Peki çok etkilendi sinema. Bundan sonra toparlar mı? Sizin düşünceniz ne? Covid'den sonra bir türlü çünkü sinema kendine gelemedi maalesef.
Ya tabii şimdi tabii dünyada her şey değişime uğruyor ama tabii sinema değişmez diye düşünüyorum yani. Sinema başka bir kültürdür, bir sanattır. Dijital değişime çok, yani teknoloji çok hızlı hareket ettiği için her şey de dijitale o derece hızlı hareket ediyor. Dolayısıyla şu anda insanlar daha çok dijital kanallara yönelmeyi, sinema seyredeceklerse bir film orada izlemeyi tercih ediyor.
Hı hı.
Ama bunun yanında da sinemayı gene de aksatmamak gerekiyor.
Kesinlikle.
Ya birazcık kültürümüzle, eğitimimizle de alakalı bu konular.
Hı hı.
Sadece yaşam biçimimizle de alakalı.
Doğru. Yetişme tarzımızla.
Evet, ya mesela atıyorum mesela Amerikalı gitmezse diyelim sinemaya ama atıyorum bir Yunanistan'da da bir tiyatro kültürü var. Onlar da gitmiyor sinemaya ama herkes tiyatroya gidiyor.
Hı hı.
Yani taksicisi de gidiyor, manavı da gidiyor, kasabı da gidiyor. Onların öyle bir kültürü var. Öyle yetişmişler. Onlar da kültür.
Ne güzel ya.
Bizde daha farklı. Biz de daha çok diziyi seven, televizyonu seven bir toplum olmaya başladık ama yine de bence sinemayı aksatmamak gerekiyor.
Evet.
Ben böyle klişe şeyleri de sevmiyorum hani böyle. İşte sinema sektörü, emek ve emekçiler falan demiyorum. Sadece orada sizi bireysel olarak kendiniz iyi hissetmeniz için ve sosyal, daha farklı bir sosyalleşme ortamı oluşturmanız için, kendi psikolojiniz için böyle bir yani filmlere gidilmeli.
Hı hı. Evet.
Sinemada seyretmek başka bir keyif.
Çok başka bir keyif. Peki siz ne zaman en son bir film izlediniz sinemada?
Ben en son Atina'da izlemiştim bir film, yabancı bir film. Herhalde 4-5 ay oldu. 4 ay oldu. Çok olmuş yani.
Evet, 4-5 ay çok olmuş.
Çok olmuş gene. Yani normal.
Ama neyse şu an güzel filmler vizyonda sizinki gibi.
Geliyor geliyor, evet.
O yüzden izleyicilerimiz.
Tiyatroya daha sık gitmeye çalışıyorum ama tabii keyifli gidiyor.
Evet. Peki özellikle oynamak istediğiniz bir karakter var mı?
Var, her yerde söylüyorum.
Neler?
Yani çok bir kere kesinlikle Mustafa Kemal Atatürk oynamak isterim.
Evet, gözleriniz o kadar şey ki.
Onu ayrı bir şeyim var, zaafım var diyeyim ama onun dışında tabii ki böyle gerçekten yaşamış ve bütün hayatını anlatan bir filmde oynamak isterim birisi. Yani atıyorum bir Mozart olabilir, bir şarkıcı olur, sanatçı olur, müzisyen olur, bir bilim adamı olur.
Hı hı. Hı hı.
Yani böyle değişik karakterler sadece bir hayatının farklı kesitlerinden böyle bir filmde oynamak isterim, biyografi gibi.
Güzel. Çok bunu şu yüzden sordum. Genelde gelen oyuncular hep şey diyor. Ya kötü adam oynamak istiyor ya bir psikopat oynamak istiyor. Sizin oynamak istediğiniz gerçekten çok farklı.
Yok yok. <laughs> Evet.
Ve çok güzel. Bilim adamı da Atatürk'te.
Teşekkürler. Ya gerçek yaşamış insanların hayatını inceleyip aslında biraz da şey de değil ama yani onları taklit etmek değil.
Hı hı.
Taklit ayrı bir sanat, ayrı bir şey ama Siz kendinizden bir şeyler katıp mümkün olduğu kadar gerçekçi onu yansıtmanız önemli. Bu konuda da şanslıyım.
Hı hı.
Çünkü daha önce böyle bir karakter oynama şansı buldum bir dizide.
Hı hı.
Diriliş dizisinde biliyorsunuz Sultan Alaaddin Keykubat'ı oynadım.
Hı hı.
O da
Sanıyorum arkada barkoda da evet, çok güzel.
evet çok değerli bir Türk ve Selçukluların çok büyük bir önderi. Dolayısıyla da o da bambaşka bir zevk, bambaşka bir keyif.
Hı hı.
Yani çok farklı noktalarda bir oyuncu olarak kendinizi tatmin edebiliyorsunuz bu konuda.
Hı hı. Peki en çok yani sizi etkileyen karakter o muydu yoksa başka var mı bugüne kadar oynadıklarınız arasında? Onu da merak ediyorum.
O etkiledi beni ama daha çok tabii beni daha çok Dudaktan Kalbe dizisindeki Kenan karakteriyle seyirciler tanıyor.
Aha.
Gitgelleri çok farklı, çok olan bir karakter olduğu için hani çok keyifle oynanan roller.
Aha.
Bu tür roller çok zevklidir.
Hı hı.
Yani bir anda adam sinirli, yani bir anda psikolojisi değişiyor.
Hı hı.
Yani siz seyirci olarak ne yapacağını beklemediğiniz roller iyi rollerdir.
Aha.
Öteki türlü hani iyi adam ya da kötü adam ne yapacağı belli.
Hı hı.
Ama değişken roller her zaman oyuncuya avantaj sağlar. Tabii iyi oynanırsa daha da keyifli oluyor.
Peki psikolojiyi bozmuyor mu? Örneğin böyle çok zor bir karakter, çok böyle enerjisi düşük bir karakteri oynuyorsunuz ve mesela 4 sezon oynuyorsunuz örneğin. Bu sizin psikolojinizi zorluyor mu?
Bu tabii dediğiniz tiyatroda daha zordur diye düşünüyorum.
Aha.
Çünkü her gün oynuyorlar ya mesela bir karakteri yıllarca.
Evet.
En azından bir setlerde, yani dizilerde ya da sinema filmlerinde belli bir süre oynuyorsunuz ve roller değişiyor, oyunlar değişiyor, sahneler değişiyor. Öyle bir şey yaşamadım hiç. Sadece ilk başladığım zamanlarda Kaybolan Yıllar dizisinde o da zor bir karakterdi. Yani bir polis karakteri ama travmatik bir polisti. Çok etkilemiyor ama benim hayatımı. Yani ben setten çıktığım zaman unutuyorum o karakteri.
Ha, güzel.
Evet.
O ya psikoloji zorlayan bir şey yok sizin hayatınızda.
Yok ya, bazı oyuncu arkadaşlarımızın oyuncu teknikleri var işte. O karaktere bürünüyorlar, şu hani onun oymuş gibi yaşıyorlar falan.
Evet.
Ben öyle bir şey yapmıyorum. Kendi hayatıma karıştırmıyorum onu.
Hı hı.
Sadece karaktere dediğim gibi çok iyi çalışıp notlar alıp hazır gidip sete yani o herkesle de konuşup onu orada icra etmeye çalışıyorum.
Hı hı. Ya siz peki yıllardır bu sektördesiniz. Çok uzun zaman. Şöhret de psikolojiyi zorlayan bir şey değil mi?
Doğru, doğru. Ama yani ben kendimi hiç öyle şöhretli falan hissetmedim. Görüyorsunuz yani benim hayatım Çanakkale'deki çiftliğim burası, sakin.
Ya oraya geleceğim, aşırı merak ediyorum çiftliği.
Sakin sakin yaşıyorum yani.
Evet.
Çok biraz daha sosyalim aslında yani.
Biraz daha evet ya,
Çok böyle çok yani o popülariteyi yaşayan bir insan değilim ben. Öyle de hissetmiyorum kendimi böyle. Çok ünlüymüş gibi hissetmiyorum.
Yani bizim kaç tane best modelimiz var zaten. Yani bence fazla fazla hissetmelisiniz. Ayrıca yaptığınız işleri daha çok konuşmalıyız. Peki eleştiriden nedenle etkileniyorsunuz? Hemen böyle demoralize oluyor musunuz yoksa?
Eleştiri, hayır, hayır. Ben her eleştiriden karşı tarafa saygı duyarak acaba ne demek istedi falan. Oradan kendime bir şey almak isterim.
Güzel. Çok güzel bir yaklaşım. Müthiş.
Herkesin fikrine saygı duymak lazım.
Kesinlikle.
Dolayısıyla da tabii.
Farklı görüşlerin değerlendirilmesi gerekiyor. Peki ülkenizde tiyatro yapmadan aslında gidip Yunanistan'da tiyatro yaptınız.
Evet.
Değil mi?
Evet. Yani tiyatro dünyanın en zor mesleği bir kere yani.
Hı hı.
Oyunculuğun en üst level'ı bir kere.
Hı hı.
Kesinlikle. Bir kere ayrı bir yani dizi oyunculuğu ya da sinema oyunculuğundan çok farklı. Daha zor, daha farklı. Yani tiyatro oyuncusu olmak bence aktörlüğün en üst kısmı.
Hı hı.
Burada yapmama sebebim, ya bunun okulunu okumak hakikaten gerekiyor. Mesela televizyon, sinema öyle değil ama tiyatroda bana sorarsanız hakikaten çok yoğun bir eğitim almanız gerekiyor.
Hı hı.
Benim öyle bir fırsatım olamadı yani çünkü neden? Dizilerde çalıştım, o oldu, bu oldu, işte hayatın başka şeyleri, başka yönleri.
Hı hı. Hı hı.
Bir de zor. Gerçekten zor. Yani bir de ben hani bir oyun oynuyorsunuz düşünün. 3 sene siz, mesela siz 3 sene bu programı sunuyorsunuz ve hep benimle böyle hep aynı şeyleri konuşuyoruz gibi. Yani ama o çok zor bir şey benim için. Ya aynı şeyi de defalarca yapmak beni birazcık zorlar diye.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Artık yapabilir miyim onu da bilmiyorum. O ayrı, oynadım evet ama dedim ya onlara saygı duyuyorum.
Hı hı.
Zor, tiyatro zor.
Zor. Peki bu uluslararası yapımlardaki ilişkinizi merak ediyorum. Çünkü örneksiniz bu anlamda bence. Dediğim gibi daha çok da konuşulması gerekiyor. Orada bir ajansınız mı var? Sizi böyle tercih etmelerinin sebebi ne? Nasıl açıklıyorlar bu durumu?
Yani burada benim menajerim var, Günfer.
Aha.
Onun dışında orada evet yani Atina'da bir ara böyle bir menajer birisi oldu ama direkt ulaşıyorlar ya. Hani sizi bulmak isteyen buluyor sonuçta.
Hı hı. Hı hı.
Projesini sunuyorlar.
Oralara ulaşmış bir başarınız var ama bu çok gurur verici.
Evet, buluyorlar evet.
Bu çok güzel bir şey.
Teşekkürler.
Peki dönüm noktalarını ben çok merak ediyorum.
Hı.
En başa dönecek olursak oyunculuk yapmaya ilk geçişiniz Zehirli Çiçek miydi?
Evet, evet.
Nasıl oldu?
Ya tabii çok eski bu.
Aha.
Geçen gün bir şu anda TRT için bir dijital dizideyim. Orada da bir oyuncu arkadaşım var. Serdar Deniz. Onunla konuştuk. 2003 yılında oynamışız beraber. Hani yıllara girecek olursak O da Yerler filmin bir işiydi. Gene
2000 yılında başladı, 2003 bayağı da devam etti o zaman.
yani ben 2000 yılında başlamıştım oyunculuğa.
Evet.
Dediğiniz gibi Zehirli Çiçek dizisiyle beraber. Aynı zamanda da o dizi başlarken de Aydan Şener ve Ege Aydan'la bir film çektiğimi hatırlıyorum.
Aha.
Yani onların beraber başladık.
Nasıl oldu?
Çok acemiydim.
Sizi iten neydi? O onu bir orayı da soracağım.
Modeldim ben biliyorsunuz.
Biliyorum. Hayır ilk
Ya modellikte o zaman tabii ki şöyle bir şey vardı. Hani eskiden de bu tartışma vardı ya, hani yakışıklı adamdan oyuncu olur mu, şu olur mu, mankenden oyuncu olmaz vesaire gibi.
çok da güzel oluyor işte. Siz örneksiniz.
Evet, daha benden çok daha iyi tabii.
Kıvanç Tatlıtuğ da örnek.
Kıvanç bence müthiş bir oyuncu, evet.
Evet.
Dolayısıyla da bu tür hani o dönem öyle bir şey oluyordu hani dizilere bir jön bulmak, yakışıklı bir adam bulmak. Bayağı uzun seneler ben kabul etmedim çünkü ben zaten benim bir işim değildi yani oyunculuk benimle alakalı bir şey olduğunu düşünmüyordum.
Hı hı.
Yapabileceğim, başarabileceğim bir şey olduğunu düşünmüyordum. Fakat orada da tabii bir iki Türker abi tabii çok yılların geçmişi, duayenimiz, bir yapımcımız.
Bu fikrinizi ne kırdı acaba? Sizi ne ikna etti? Hı hı.
O ikna etti yani. Daha sonra da hatta eğitimler hemen başladı 4. 5. bölümden sonra. Ondan sonra alışmaya başladım.
Hı hı. Editörümle bir araştırma yaptık. Sizinle ilgili işte eski manken, yeni oyuncu vesaire gibi tanımlar kullanıyorlar. Aslında biraz önce bahsettiğimiz uluslararası yapımlar, sizin oyunculuk başarınız, evet yıllardır.
Evet. Yok, ben oyuncuyum yani. Mankenlik tabii
Bu tanımlar sizi rahatsız ediyor mu? Beni rahatsız etti, o yüzden söylüyorum.
etmiyor. Yani benim ya bir de modellik yani mankenlik benim yaptığım yıllarda çok güzel bir işti.
Hı hı.
Yani çok böyle elit bir işti.
Evet.
Yani mesela şu an öyle bir şey yok Türkiye'de. Hani modellik biraz değişti.
Ya onu da sormak istiyorum. Neden yok?
Neden bilmiyorum gerçekten bu tamamen moda sektörünün bir şeyi ama yani mesela geçenlerde bir şey yaptık.
Ya o arada ne kaçırdık?
Bu Covid zamanı bir markanın, şimdi söylemeyeyim, Paris'teki moda haftasına bir şey yaptık.
Aha. Aha.
Bir hazır kısa film yapıldı.
Hı hı.
Hatta benim Instagram sayfamda var o. Mesela muhteşem şeyler yapılıyor hala Avrupa'da.
Hemen alalım o görüntüleri.
Evet.
<laughs> Süper, onun hemen peşine düşeceğiz.
<laughs> Yani şey bir Philip Stone yaptık onlarla. Onu oradan alabilirsiniz. Keyifli. Yani eskiden bir organizasyonu vardı bu işlerin.
Ya,
Çok büyük organizasyonlar yapılıyordu.
hı hı. Onları yapanlar mı yok şu anda? Ya hayır, şey de yok yani siz ya
Bilmiyorum. Yani sektör bitti bence. Yani moda, yani firmalar Oraya bir bütçe, büyük bir bütçe ayırırlardı.
Ayırmıyorlar.
Bence artık ayrılmıyor.
Ayırmıyorlar. Hı.
Yani eskiden Türkiye'deki bazı markalarımız üst düzey, şimdi reklam olmasın ama onların defileleri efsane olur, turneler olurdu.
Ama hayır şey de oo,
Tabii turnelere giderdik.
ne güzelmiş.
Tabii.
Siz gelmiş geçmiş en iyi modellerdensiniz yani. Hani evet öylesiniz.
Yok canım, estağfurullah.
Sizin gibi çıkan da olmadı. Hayır yapılmıyor.
Yok canım, var ya, var, olmaz olur mu?
Hayır bu yarışmalar devam ediyor ama çıkan yok.
Çok olmaz olur mu? Gene çıkıyor.
Neredeler?
Yani mesela Kenanlar, Kıvançlar, Berk, Burak, Özçivit hepsi, yani hepsi benden sonra best model olan kişiler.
Onlar çıktı. Tamam. Ama sizden sonra çıktı. Onlardan da sonra sizin 90'lar.
90, 2000'ler falan, evet, 94.
Evet, <laughs> yanlış anladım.
Ben. <laughs>
Ama hayır yani o dönemin en iyileri şu an günümüze geldiğimiz zaman yani şu an 2023'teyiz.
Evet.
Neredeler?
Tabii o yarışma, yani şimdi bir sektör yavaş yavaş hani değerini yitirince,
Aha.
şimdi sizin kanalınızda da hep bu hafta konuşulan hani spor kanallarında Türkiye Futbol Ligi değerini yitiriyor durum var ya, orada da burada da moda sektöründe belli bir değerler herhalde yitince marka değerleri birazcık bütçeleri de azalıyor, her şey azalıyor.
Aha. Evet. Aha.
Dolayısıyla bence bu sirayet ediyor.
Peki modellerimiz çıkıyor. Siz iyi bir isim olarak bu anlamda ne önerirsiniz yeni çıkan modellere?
Bence bir hedef koysunlar kendilerine ama onun üzerine eğitimle, yani modellik mi yapacak?
Hı hı.
Modelliğin çok fazla da eğitime gerek yok modellikte ama oyunculuk dediğim gibi eğer oyunculuk düşünüyorlarsa hedef ya da başka bir sektör düşünüyorlarsa televizyon, sunuculuk, onlar için tiyatro, onun için kesinlikle farklı yerlerden eğitim almak lazım.
Hı hı. Hı hı. Ya günümüz için peki doğru bir yol mu? Jönler genelde hani böyle eski best modellerden seçiliyor.
Yok ya, doğru yol değil, o değil tabii, yok.
Doğru yol değil günümüz için, evet.
Ama tabii yani o mesela best model seçiliyor diyorsunuz ya siz.
Aha.
Best model nereden seçiliyor? Best modelden mi seçiliyor? Best model de normal bir çocuk.
Hı hı.
Ya bir öğrenci ya bir işi olan bir kişi.
Hı hı.
Yani birisi. O da seçilen.
Evet.
Hani o da sanki ayrı bir adadan gelmiyor buraya. <laughs> O da oradan seçiliyor. Ama tamam. Hani o şekilde direkt ayırmamak lazım.
Tamam.
Sonuçta evet, artı bir avantajınız oluyor. Yakışıklı birisi olursa ya da güzel bir kadın. Ama tabii ki yeteneğiniz yoksa o ışık olmadan hiçbir şekilde olmaz.
Olmaz. Olmaz.